Çin'le Türkiye arasındaki ilişkiler
Ulusal Strateji Uzmanı ve USMER Danışma Kurulu üyesi Profesör Doktor Sencer İmer, altı Ocak'ta Covid on dokuz nedeniyle seksen yaşında hayatını kaybetti. Türkiye ve dünyada yaşanan gelişmelere dair açıklamalarıyla halkı bilgilendiren, Aydınlık Gazetesi için yazdığı yazılarla okurların ufkunu genişleten Profesör Doktor Sencer İmer, Ulusal Kanal izleyicilerinin de yakından tanıdığı bir isimdi. on bir Ocak'ta spor dünyası üzücü bir haberle sarsıldı. Konyaspor'da forma giyen milli futbolcu Ahmet Çalık, Ankara'da geçirdiği trafik kazası sonucu henüz yirmi sekiz yaşındayken hayata veda etti. yirmi dört Ocak'ta Yeşilçam'dan bir yıldız daha kaydı. Türk sinemasının unutulmaz oyuncularından Fatma Girik, koronavirüse bağlı zatürre teşhisiyle kaldırıldığı hastanede hayata gözlerini yumdu. Haksızlıklara karşı boyun eğmeyen güçlü Anadolu kadını karakterleriyle tanınan Fatma Girik, İstanbul'da bir dönem Şişli Belediye Başkanı olarak görev yapmıştı.
Aman bre deryalar kanlı.
Rumeli türküsü denince akla ilk gelen isim Arif Şentürk. bir Şubat'ta seksen bir yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Sanatçı elli yıllık müzik yaşamı boyunca Kosova, Bulgaristan, Bosna Hersek, Yunanistan gibi bölgelerden derlediği türküleriyle halkın gönlünde yer etti. İlahiyatçı Profesör Doktor Zekeriya Beyaz on iki Nisan'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Profesör Doktor Beyaz, FETÖ'nün Ergenekon kumpası ve Ermeni soykırımı yalanlarına karşı mücadelede cesur ve kararlı tavırlar almıştı.
Hayal ettiği.
iki bin yirmi ikide siyaset dünyasından da kayıplar oldu. Eski C H P milletvekili ve Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin eski genel başkanı Canan Arıtman yedi Mayıs'ta yetmiş iki yaşındayken hayata gözlerini yumdu.
Hiç bayramlar, şeker bayramı.
on Mayıs'ta müzikolog, eğitimci yazar Ahmet Say aramızdan ayrıldı. Ergenekon tertiplerine karşı tavrıyla da hatırlanan Ahmet Say, Aydınlık Gazetesi'nde ve Bilim Ütopya dergisinde de yazmıştı.
Öğretmen Kemal'im. Benim de bir öğretmenim var. Mustafa Kemal. Ben onun eliyim, diliyim.
Haziran ayında Türkiye büyük bir halk kahramanını uğurladı. Türk sinemasının efsane ismi Cüneyt Arkın yirmi sekiz Haziran'da seksen beş yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Oyunculuk yaşamında üç yüzü aşkın filmde rol alan usta sanatçı hem hayat verdiği karakterleri hem de aydın ve anti-emperyalist kişiliğiyle halkın yüreğine kazınmıştı.
Şarkılarıyla Türk müziğine damga vuran İlhan İrem yirmi sekiz Temmuz'da İstanbul'da hayata gözlerini yumdu. Atatürkçü kimliğiyle tanınan İlhan İrem, FETÖ tehdidine yirmi üç yıl önce dikkat çekmiş, yayınladığı açık mektupla A B D'deki FETÖ elebaşı Gülen'e Türkiye'ye gel de hayallerinin hiçbir zaman gerçekleşmeyeceğini yakından gör diyerek meydan okumuştu.
Ankara Atatürk Spor Sarayı.
Türkiye'nin en ünlü spor spikeri, radyo ve televizyon sunucusu, gazeteci Halit Kıvanç yirmi beş Ekim'de aramızdan ayrıldı. Kıvanç, Türkiye'de radyo ve televizyon yayıncılığının gelişmesindeki öncü isimlerdendi. Türkiye'nin ilk günlük spor gazetesi Türkiye Spor'u çıkaran ekipte yer aldı. FIFA Dünya Kupası'nı televizyondan sunan ilk Türk spikeri oldu. Olimpiyat oyunları ve birçok uluslararası organizasyona ses verdi. iki bin yirmi iki yılında medya dünyasının kayıpları arasında gazeteci Hıncal Uluç da vardı. Türkiye'nin önemli spor yazarlarından Hıncal Uluç yirmi Kasım'da hayata veda etti.
İşte bütün altmış sekiz hepsi burada.
Sosyalistti, gazeteciydi, sendikacıydı, dağcıydı. altmış sekizliler Birliği Vakfı kurucularından ve eski genel başkanı gazeteci yazar Sönmez Targan dört Aralık'ta aramızdan ayrıldı. Sönmez Targan siyasi kimliğinin yanı sıra Türkiye'de dağcılık sporunun gelişmesine büyük katkı sunan isimlerdendi.
Hababam Sınıfı'nın başarısı.
on dokuz Aralık'ta acı haber bu kez yayıncılık dünyasından geldi. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Rıfat Ilgaz'ın oğlu ve Çınar Yayın Evi'nin kurucusu Aydın Ilgaz evinde geçirdiği kalp krizi sonucu seksen iki yaşında vefat etti. Aynı gün Vatan Partili müzisyen Sarper Özsan da hayata gözlerini yumdu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bir tiyatro oyunu için yazdığı ve bestelediği bir Mayıs Marşı Türkiye İşçi Sınıfı'nın marşı oldu. Milyonların hafızasına kazındı. Özsan bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Aydınlık Hareketi'ne katıldı ve ömrü boyunca örgütlü bir devrimci olarak yaşadı. on dokuz Aralık iki bin yirmi iki üst üste acı kayıpların yaşandığı bir tarih oldu. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun kıdemli maden mühendisi, Vatan Partili devrimci Ali Kıranğ, Mersin'deki evinde çıkan yangında hayatını kaybetti. Kıranğ ömrünü madencilerin feneri hep aydınlık kalsın diye emek mücadelesine adadı. Hayatının sonuna kadar da Vatan Partili bir devrimci olarak yaşadı. iki bin yirmi iki yılında Aydınlık Hareketi'nden pek çok değerli isim de sonsuzluğa uğurlandı. Vatan Partisi Ayvalık İlçe Başkanı Fikret Çavdar bir Şubat'ta hayatını kaybetti.
Aydınlık Hareketi'nin neferlerinden Vatan Partisi'nin kıdemli yöneticilerinden Merkez Karar Kurulu üyesi Özay Gökçe, iki Mart'ta aramızdan ayrıldı. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in de uzun yıllar yanında çalışan Gökçe, Vatan Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı ve ilçelerinde de önder görevlerde bulunmuştu. on altı Haziran'da Türkiye fedakar bir öncüsünü daha kaybetti. Vatan Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi Gazi Erten Acır geçirdiği kalp krizi sonucu hayata veda etti. Terörle mücadelede ön saflarda yer alan Erten Acır, gazilik rütbesini aldıktan sonra da Vatan Savaşı'ndan geri durmadı. FETÖ'nün kumpas davalarının karşısında dikildi. Şehit aileleri ve gazilerin haklarını savunmada bayraktarlık yaptı.